Ve Şanlıurfa Valiliğimizin öncülüğüyle.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayeleri ve Şanlıurfa Valiliği öncülüğünde Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında Tasarım Beceri Atölyeleri ile İnovasyon ve Girişimciliğin Sağlanması Projesi imza töreni Vali Salih Ayhan'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
Eğitime ve gençlerimize yapılacak yatırımlar bizler için her daim öncelikli konularımız arasında olmuştur. Geleceğimizin yetişkinleri olan evlatlarımızı her türlü imkanla bir araya getirmeye oldukça çaba gösteriyoruz.
Valilik toplantı salonunda gerçekleşen protokol imza töreninde gençlere seslenen Vali Ayhan, Şanlıurfa gençliğini eğitim ve sporun her alanıyla buluşturacak daha nice projeleri hayata kazandıracaklarını söyledi.
Proje dahilinde kurulacak olan atölyeler ise 13 adet yazılım ve tasarım atölyesi, 3 adet drama, dil ve eleştirel düşünce atölyesi, 5 adet müzik atölyesi, 4 adet ahşap ve metal atölyesi ve 1 adet de yaşam beceri atölyesidir. Bunlar eğitimde okullarımıza zenginlik katan, içeriğini zenginleştiren, çağın ruhuna uygun bir şekilde çocuklarımızın ilgi ve yeteneklerine göre onların bu tür durumlarını ortaya çıkaran özel ergonomik ortamlardır.
Projenin ayrıntılarına da yer veren Vali Ayhan, protokol çerçevesinde gençlere sunulacak 26 atölyenin 13 adet yazılım ve tasarım atölyesi, 3 adet drama dil ve eleştirel düşünce atölyesi, 5 adet müzik atölyesi, 4 adet ahşap ve metal atölyesi ve 1 adet de yaşam becerileri atölyesinden oluştuğunu kaydetti.
Bu atölyelerin ziyadesiyle çocuklarımızın yararına olacağını düşünüyorum. Elden geldiğince bu sayıları artırmaya ve aktif kullanımının da sağlanmasına hep birlikte inşallah gayret edeceğiz. 21. yüzyıl beceriyle donatılmış yeni nesil bireylerin yetişmesi için disiplinler arası etkileşim ne kadar önem taşıdığının farkındayız. Yani biz sadece öğretim değil, işte eğitim, okullarımız hem eğitim hem öğretim ama çağın ruhuna uygun bir şekilde disiplin arası etkileşimi de etkin bir şekilde çocuklarımızın dünyasına aktaracağız.